Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere kutudan ne çıkarsa onu yiyeceğim. Burada gördüğünüz gibi birden 10'a kadar sayılarımızla bir sürü yiyeceğimiz var. Bazıları iyi, bazıları kötü. Burada da iki tane kutum var. Burada rakamlar yazıyor. Burada da küçük, orta, büyük yazıyor. Şu şekilde olacak oyunumuz. Ben buradan bir rakam seçeceğim. Mesela 2 çıktı diyelim ki. Buradan da seçtiğimde küçük çıktı. O zaman bu gofretten küçük bir ısırık alacağım. Hazırsak başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gözüm kapalı olarak ilkini seçiyorum şu şekilde. Yeşil. Bakalım neymiş. Bir çıktı arkadaşlar. Şu şekilde size de göstereyim. Şimdi bunlardan seçiyoruz. Evet. Arkadaşlar büyük çıktı. Şu şekilde bunu katlayıp tekrar atıyorum. Bir numaramız arkadaşlar salatalık turşusu. Büyük olduğuna göre bunun hepsini yiyeceğim. Bu arada arkada ablam bana evet ya da hayır diyor. Hepsini yiyeceğiz. Çok da güzel değilmiş ya. Evet arkadaşlar, yedim. İnşallah hepsinden büyük gelmez. Şimdi ikinci turumuzda ikincisini çekiyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar 6 numara geldi. Hemen bunu kenara bırakıyorum. Buradan da hemen seçiyorum. <laughs> Düşürdüm. Arkadaşlar büyük geldi yine. Bunu da hemen atıyorum içine. Arkadaşlar burada kaşıklarımız var. Şöyle 3 tane. Ben buradan büyüğü alıyorum. Bu arada 6 numara tavuk. Şu şekilde. Hepsini yemem gerekiyor sanırım. Evet. Yiyemiyorum. Evet arkadaşlar, yedim. Şunu da şöyle koyayım.
Üçüncü yemeğimizle devam ediyoruz. Kırmızı. Arkadaşlar 4 numara geldi. Hiç de sevmem, salça geldi. Hem de biber salçası. Bundan da çekiyorum, inşallah küçük gelir. Kırmızı. Arkadaşlar büyük geldi ya. Benim şansım neden böyle hep büyük geliyor? Yine büyük kaşığımla. Hepsini yemesem olmaz mı? Bu iyi mi? Çok güzel. Arkadaşlar bunu da yedim. Hemen bir yudum su içeceğim. Bir yudum su içme hakkımız var. O da küçük. Tabii çok kötüydü. İçtim. Şimdi dördüncü malzememize, yemeğimize geçiyoruz. Mavi. Arkadaşlar 5 numara geldi. Yaşasın pasta. Çok büyük çıkmasını istemiyorum salçadan sonra. Sarı. Bakalım neymiş. Arkadaşlar küçük çıktı. Pasta da küçük çıktı. Ay, bunu açıyoruz. Şöyle <laughs> çay kaşığımız var. Hemen şu şekilde bu. Hemen. Magic. Çok güzelmiş. Bunu şöyle bırakıyorum. Şimdi 5. malzememize geçiyoruz. Yine gözüm kapalı. Ay, iki tane. Çektim. 2 numara. İnşallah küçük gelir gofret. Bunu çektim arkadaşlar. Bakalım neymiş. Yaşasın. Küçük geldi arkadaşlar. <clears throat> Şunun içine attım. Gofretten ne kadar ısıracağım acaba? Bu kadar. Bu kadar. Fazla küçük. Fazla küçükmüş bu da. Ben bir yudum su içmek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 6'ya geçiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar 8 numara çıktı. Hemen bundan da seçiyoruz.
Küçük çıktı arkadaşlar. 8 numaramız neymiş? Cici bebe. Sütlü hem de küçük. Yani çok sevmem. Şöyle biraz alayım. Sütle bekleyince çok kötü bir tadı olmuş. Sütü az gelmiş. Hemen 7.'ye geçelim. 7 numara geldi arkadaşlar. Şunu buraya koyayım. Şimdi bundan seçiyorum. Büyük. 7 numara bu. Arkadaşlar bunun hepsini mi yemem gerekiyor? Ben bunu yiyemem. Bunların üstüne yiyemem bunu. Çünkü zaten çikolatayı Antep fıstıklısını hiç sevmem. Çok azıcık tadacağım. Arkadaşlar ben bunu yiyemeyeceğim. Geri bakıyorum. Bu kötü. Bunu yiyemedik. Hemen diğeriyle devam ediyorum. Çok kötüydü bu çünkü. Ben hiç sevmiyorum. 3 numara geldi arkadaşlar. Cheddar sos. Bu. Neymiş bakalım bu. Küçük arkadaşlar. Küçük. Yaşasın. Ay bu küçük. Arkadaşlar bu 3 numara. Evet. Şimdi bundan bu kadar. Ay bu çok kötü. Yok ben bunu yiyemem. Arkadaşlar bu da hayır bu da bunu da yapamadık. Çünkü cheddar sos çok kötü. Bunların üstüne o asla olmuyor. Şimdi diğeriyle devam ediyoruz. Zaten 2 <laughs> tane kaldı. 10 numara. Evet arkadaşlar 10 numara çıktı. Arkadaşlar bunu da yanlışlıkla buraya atmışız. Hemen atalım. 10 numara çıktı. 10 numarayı da çok sevmem. İnşallah küçük çıkar. Hemen çektim bir tane. Arkadaşlar büyük çıktı.
Hepsini mi yemem gerekiyor bu iki muzun da?
Aha.
Arkadaşlar bu iki muzun da hepsini yemem gerekiyormuş ki.
Nutella.
Ben muz da sevmem. Hele çikolatalı muzu hiç sevmem. Bir tadına bakacağım sizin için.
At ağzını bir.
Bir tanesini yesem sayılır mı?
Evet.
Çok kötü. Evet arkadaşlar, bunu da yedim ama gerçekten çok kötüydü. Şimdi son bir tane kaldı. Bunu da gözü kapalı çekmeye gerek yok. Hemen çektim. Bu da 9 numara arkadaşlar. Ketçap. Hemen. Şöyle seçiyorum. Bakalım bu neymiş? Sarı. Arkadaşlar yine şansıma küçük geldi. Yaşasın. Şunu bir tadına bakacağım. Bunların üstüne hiç olur mu ya? Yok arkadaşlar, ben bunu yemeyeceğim çünkü çikolatanın üstüne ketçap asla olmaz. Evet arkadaşlar, bitirdik. Bu videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.